Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza ve yepyeni bir heyecana hoş geldi. Evet, arkası arkaya Özcan Baba'yla e, olan videolarımızı izlediniz. Yavrular arkadaşlar çok yukarı çıkıyor e, ve tabii ki de ne yapıyor? Bu yırtıcılarla baş başa kalıyor gökyüzünde arkadaşlar. E, ve dün canlı yayında söylemiştim, iki tane yavru eksiğimiz var. E, birisi Özcan Baba'dan gelenlerden, bir tanesi de bizim e, ilk aldığımız yavrulardan bir tanesi eksik arkadaşlar. on yedi veya on sekiz, ona bakmam lazım. Yani e, yirmi iki ile neyin yavrusu arkadaşlar? sıfır ikinin yavrusu. Evet dostlar, şimdi bugün e, gene e, yavru günü ve e, bakalım yavruları salmayı deneyeceğiz ama ondan önce elimde bir mektup var. Onu da şöyle birazdan açıklamaya çalışırım. Evdeyiz arkadaşlar. Saat şu anda tam biri çeyrek geçiyor. Bakalım bugün neler olacak. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur gene. Ee, ne, ne yapıyordu Özcan Baba? Komar, komar, komar mı diyordu? Gelin bakalım. Haydi. Bakın şunun kardeşi yok arkadaşlar. Yani ee, cici başların bir tanesi yok. Dişi olanı yok. Ee, bakalım belki çıkar gelir. Dünden beri kayıp. Ee, şöyle bunları bir çıkarmayı deneyelim. Haydi. Come on. Come on. Come on. Haydi oğlum. Haydi. Evet dostlar, diğerlerini ben çıkarayım. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar kuşları saldım ama bakın bunlar ürküyor arkadaşlar. Ee, yedi sekiz tanesi çıkmak istemiyor. İnşallah ee, dünkü salımda bunlara bir saldırmamıştır. Şöyle bir izleyelim sevgili dostlarım. Bu yavruyu da kaçırdım elimden. Biri çeyrek geçe saldık dostlar. Uçmayan tek bu yavru var. Onu da içeri almaya çalışacağım. Çünkü bunların hepsini indirir bu. Gel bakayım. Gel. Come on. Ama kümesi bir temizleyelim. Bakın dışkıları şöyle bir görün arkadaşlar. Ben hemen kümesi temizlemeye gireyim. Ondan sonra seyredelim bakalım arkadaşlar. Maşallah. Yükseleceklerdir. Ama şu onları indirebilir kalkmasa bari.
Bakın alttaki grup, hani Özcan Baba'yla en son saldığımızdaki grup artık bunlara yetişiyor arkadaşlar. Ve yukarı çıkmaya başladılar. Yavaş yavaş. Görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba, nefes nefese kaldım. Yavruyu indirdim. Yani soktum içeri. Bunlar uçuyorlar. Bakınız kümeste temizlemeye başladım. Oradaki tahtayı söktüm arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, yerde yavrular ufakken ee, ne vardı orada bir e, kedi kumu koymuştuk. Onların üzerine yatıyorlardı. Maşallah arkadaşlar, şu anda aşağı yukarı on dakikadır havadalar. Bu da bakınız ayrı çok güzel olmaya başladı bu. Beyler görüyor musunuz? Hadi bakalım bekleyelim. Kümes temizliği bitsin. Ne kadar uçacaklar ve göreceğiz. Beyler kümes temizliği bitti. Bunlar bir yukarı çıktı geldi arkadaşlar. Ama acayip sıcak oldu birden. Ee, nefes nefese kaldım vallahi, kümes temizledim. İki turda temizledim kümesi. Ama e, ya Rabbim ayaklarına taş değirmesin. Uçmayan kuşumuz yok ama o iki tane eksik bilmiyorum arkadaşlar. Bakın ayrıca Özcan Baba'nın getirdiği cumartesi kaçan yavru sabah buradaydı. Şimdi hiçbir yerde görünmüyor. Umarım bir yere girer. Arkadaşlar ben hayatım boyunca böyle bir yavru görmedim. Yani beş haftalık bir yavru. Sen uç, bunların arasına gir arkadaşlar ve kümese girme. Buraya kadar geliyor, girmiyor. Özcan Baba da doğduğu için arkadaşlar biraz sıkıntılı. Bakın biraz sonra bir şey anlatacağım size. Ondan sonra görüşelim. Ben bunları az seyredeyim. Ee, çok sıcak olmaya başladı. Görüşmek ümidiyle. Beyler an itibariyle yirmi dakikayı doldurduk. Bir yükseldiler bayağı. Ama bakın gelişlere bakın. Maşallah arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bekleyen dostlar, abi bunlar ne zaman toplu uçar diyen dostlar. Ee, şimdi arkadaşlar toplu halde uçuruyoruz. Artık iki grup falan kalmadı. Şöyle gelişlerine bir bakın. Vallahi maşallah. Bekleyelim. Güzel uçuyorlar arkadaşlar. Ee, isterseniz ben şarj doldurayım şu telefonu. Bir de e, ondan sonra şu mektubun hikayesini anlatacağım size. Bakın. İki tane kayıp var. Umarım gelir arkadaşlar. Bir tane bir yeni geldi ama inşallah onlardan bir tanesidir. Bir tanesini biliyorum. Cici başların teki. Ama diğeri e, sarı boncuklardan hangisi tam çıkaramadım dostlar. Şöyle bir seyredelim. Artık nasıl kanat sallıyorlar. Böyle en az şöyle bir on gün arkadaşlar fazla yukarı çıkmasınlar. Bazıları çıksın diye ister, ben istemiyorum şu anda. Çünkü e, burada iyice kanat güçlendirmeleri lazım. Maşallah onu da yapıyorlar. E, rüzgar da böyle tersten estiği için iyi yükselmiyorlar. Bakın.
Yakındır arkadaşlar. Bunlar yarım saat bir saat şöyle basmaya başlarlar. Ama tüy beni mahvediyor. Tabii herkesi mahvettiği gibi. Tabii onları da şöyle bakalım. Onlara düzelecektir. Hemen şarja koyayım telefonu arkadaşlar. Görüşürüz. Ama parmakları her zamanki olduğu gibi eksik etmeyelim. Dostlar tekrardan merhaba. Saat ikiye çeyrek var. Ne yapıyor? Biri çeyrek geçer derken yarım saat mi oluyor arkadaşlar? Evet, Özcan Baba'yla rekoru kırdık. En son uçurduğumuzda e, yarım saat falan uçmuşlardı ama bu kadar toplu halde uçmamışlardı. Hala çekiyorlar. Güzel geziyorlar. Aman yükselmesinler arkadaşlar. Şöyle iki üç ev boyu bir on gün şöyle bir uçuralım. Veya en az bir hafta şöyle bir uçuralım. Ondan sonra arkadaşlar nasip olursa zaten kendi bağlasanız durmazlar. Şu anda da öyle gidiyorlar ama bakın nerede geziyorlar arkadaşlar. Kilisenin ta etrafında kayboldular. Ta neredeler bakın dostlar, ağacın tam arkasında. Evet, yüksekten geliyorlar. Bakın beyler. Ay hayırdır inşallah. İki tane girdi inşallah. Bizim yavrulardır ama onlar olsa direkt buraya gelir arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar şimdi bakınız ben size bir şey anlatacağım. Bunlar uça dursun inşallah başlarına bir iş gelmez. Gene bastılar bakın. Yaklaştırayım mı? Beyler geçen hafta bana bu kuş geldi. Bunu göstermiştim size ama şöyle bir daha göstereyim. Kuş, kuş güzeli ve arkadaşlar şunu söyleyeyim, ipek. Çok zayıf bir halde gelmişti dişi ama şuna bir bakın. Maşallah arkadaşlar harika bir kuş. Ee, ben de sahibini buldum, aradım. Adam tam iki yüz bir kilometre benden ötede oturuyor. Neyse arkadaşlar bunu ben e, biraz baktım ettim. Adama dedim ben bunu salacağım. İşte ertesi gün salmıştım zaten. Adam dedi ki ya böyle anlaşmalıydık işte pazartesi sal bu toplanamaz filan. Tamam dedim, yakaladım gene. Pazartesiyi bekledim arkadaşlar. Kuşu saldım. Maalesef gece buraya geri girdi. Bu garajın içine. Ondan sonra biliyorsunuz ki videoda Özcan Baba geldi buraya. Abey, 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 abey bu ne? Maşallah. Arkadaşlar. Özcan Baba geldi. Ben de arkadaşlar ne yaptım? Dedim ki Özcan Baba bu burada bende kalıyor. Bunu götür. O da kendi teyit etti zaten. yetmiş kilometre falan öteden arkadaşlar kuşu saldı. Kuş arkadaşlar aynı gün akşamına çıkıp geldi. Ben de adamı aradım. Dedim böyle böyle. Ya dedi ee, hani ben dedi gelemeyeceğim oraya. E, istersen kağıdını yollayayım falan dedi. Ben de dedim az bekleyelim belki gider. Sonra e, pazar günü de buraya benim e, transferi e, transfer ettiğimiz kuşun yani saz kanatın sahibi geldi. Ona kuş verecektik işte iki tane. Bir tanesi kaçtı, bir tanesi arkadaşlar. Verdik onu. Bu arada maşallah arkadaşlar.
Çok uzaktalar. Ee, neyse. Ona verdim. O da aşağı yukarı on beş on yedi kilometre ötede oturuyor. Saldı. Adam yeniden aradım. Dedim ki böyle böyle beyefendi, kuşunuz burada gene. O dedi ki ben dedi, o dedi herhalde dedi seni çok sevdi, gelmek istemiyor. Aynen böyle söyledi. Ben dedi sana kağıdını yollayayım. Arkadaşlar burada nasıl işliyor bu işler gösterelim. Sabah posta kutumun içinde bakınız bu. Ve yanında da stamboğumu, yani neydi bu? Ee, sizin tabirinizde pedirge. Ben bunlara pek e, kulak asmam ve inanmam ama şöyle bakalım, ta büyük dedesi on altı, büyük ninesi on altı yılının, on beş yılının, işte bundan çıkan bu erkek arkadaşlar, e, bakın neler yapmış görebilirsiniz. Bu ne yapmış dişisi. Sonra bu çiftten çıkan bir kuş arkadaşlar, yani bu kuşun babası mı? Yok, annesi. Bakınız V Frau demek, e, M demek baba, e, yani erkek demek. Bu kuş şu andaki bendeki kuş, bakınız. Bu da üç yüz on dört çarpı beş yüz elli dokuz, yani üç yüz on dört beş yüz elli dokuz. Bunun e, annesinin yaptığı dereceler burada arkadaşlar. Şöyle görebilirsin. üçüncü, on ikinci, elli sekiz, on dört, yirmi altı, on beş, yetmiş, on sekiz. Hele dört bin yüz yetmiş bir kuşa karşı yetmiş birinci olmuş. Bakınız baba da bu. üç yüz elli üç kuşa karşı dördüncü, bu dernek herhalde arkadaşlar. iki bin otuz üç kuşa karşı dokuz, e, dokuz yüz on beş kuşa karşı yetmiş yedinci. Yani şunu anlatacağım. Ben bu kuşu e, bazı kardeşlerimin kulağına küpe olsun. E, Türkiye'de veya başka bir e, ülkelerde yaşayan arkadaşlarım, kardeşlerim. Kuşu gömdüğünüz zaman burada bunun ne bunun bilgisine erişebilecektik, ne bunun annesini babasını bilecektik, ne de sahibini bilecektik, değil mi dostlar? Ne yaptık? Bildirerek. Bu arada kuşlar yok dostlar. Evet. Çektiler. İnşallah ona alet gelmez. Yoklar. Şöyle bir bakın. Görüyor musunuz? Yoklar beyler. Bunu anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bunu eğer arayıp sahibini bulmasak hiçbir şeyin ee, bilgi sahibi, hiçbir şeye bilgi sahibi olmayacaktık. Yani hiçbir bilgimiz olmayacaktı. Daha doğru cümle yapalım. Bu da kuşun kağıdı. Şimdi dişi bizde. Ben aslında istemedim. Zaten dişimiz e, arkadaşlar yeterince var. E, ama kuş toparladı kendini. Salacağım. Adama da şöyle yazdım. Kuşunuz her size dön, her an dönebilir. Döndüğünde de bana adresi verin. O da bana adresini yazmış. Şurada ya bakın gösteriyorum. Oradan ha geldiler. Maşallah.
E, geri göndereceğim diye. Arkadaşlar yani diyeceğim bu kuş sahibine yakışır. O kadar da güzel, şahane ve dişi olmasına rağmen acayip de uysal bir kuş arkadaşlar. Bakalım e, ne olur ne eder bilmem ama biraz sonra yağmur yağacak. Şöyle görebilirsiniz. E, inşallah bunları e, bugün kazasız belasız indiririz dostlar. Görüşelim. Sevgili dostlar, tam tamına kırk beş dakika, saat iki dostlar. Kolumda saat yok, kusura bakmayın ama ben içeriden takip ediyorum. Beyler hava bozdu. Temin nasıl hava vardı? Bakınız bunlar vallahi kondisyonları o kadar iyi değil. Ama kırk beş dakikayı çıkardılar beyler. Hiçbir tanesi konmadan. Şöyle bir seyredin. Havaya bakın ne kadar bozdu. Bu aslan parçasını içeri aldım. Sevgili dostlar. Şuna bakın maşallah. Bakın. Şöyle seyredin dostlar. Geçen en son uçtuklarında kırk beş dakikaydı. Şu anda tam kırk beş dakikayı doldurdular. Ama gene böyle inme pozisyonu gibi ama bazen hemen birden çekebiliyorlar. Yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Artık nereden nereye geldiğimizi hepiniz baştan beri izleyip gördünüz. Bakın ne kadar zor değil mi şu ağaçlardan hem oyun kuşu hem bunları böyle daldırmak aşağı. Ee, on beş yirmi gün sonra bunlar yemyeşil olacak ve dalları malları sarkacak aşağı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, en azından şükür ki burada kuş besleyebiliyoruz. Bakın. Maşallah maşallah arkadaşlar. Bu arada hemen şuraya gidelim. Bakınız bir tanesi yeni geldi. Allah Allah, çatıya attı. İnşallah arkadaşlar kaybolandan bir tanesidir. Diğerleri uçuyor çünkü. Vallahi. Bakın arkadaşlar, Özcan Baba'nın getirdiği yavrular. Şöyle gösterelim. Şuna bakın arkadaşlar, maşallah saz kanatların yavrusu. Şu en köşedeki ee, neydi o arkadaşlar? yirmi bir sıfır ikinin yavrusu. Maşallah yem su içişleri güzel ama daha bu tarafa almak için erken. Bakalım bu niye attı arkadaşlar? İnşallah kaybolup gelenlerden bir tanesidir ya. Aa, kalktı. Kalktı dostlar. Evet dostlar, hadi bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Vallahi çok kötü yağmur geliyor. Bakınız. Ee, şu anda saat ikiyi tam yedi geçiyor beyler. Hesaplayın işte. Kaç dakika oldu? Ee, kırk beş elli küsur dakika oldu herhalde. Bakalım şununla indirmeyi deneyelim ama. Bakın arkadaşlar bir tane daha geliyor oradan. Vallahi girdi aralarına. Gel. Come on, come on, come on, come on. İndirmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü fırtına geliyor. Hemen yem alalım. Şunu da şuraya bırakalım bakalım ne olacak. İnşallah ee, yağmura yakalanmayız. Yem alıp geleyim, görüşelim. Arkadaşlar yağmur başladı. Come on. Gel gel. Eyvah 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 eyvah. En ufak yavru kalktı, elli numara.
elli numara kalktı beyler. Haydi. Pırıltı verelim diye kaldırdık. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Transferin yavrusu. Gel. Come on. Lan oğlum nereye gittin? Çatıya alıştıracaksın onları ya. Gel. Gel. Come on. Come on. Yağmur yağıyor beyler. Bakın şöyle göstereyim. Yağmur başladı. Come on. Maşallah arkadaşlar. elli beş dakikayı devirdik bugün. Dünkünden on dakika fazla daha uçtuk. Gel. Come on, come on, come on, come on, come on. Abi yabancı var herhalde yukarıda. Bakın tüylerine. Gel. Gel, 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 gel. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Tüylere bakın dostlar ya. Gel, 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 gel. Evet, kameranın önüne de yağmur damladı. Gel, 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 gel. Come on. Evet. Vallahi elli numaraya bakın beyler. Şu kamerayı bir silelim, durun. Her şey bizde doğal arkadaşlar. Gel, gel. Evet, evet otuz dokuz geldi Özcan Reis. Come on, come on. Arkadaşlar çok zor oluyor. Yağmur başladı. Vallahi başladı. Haydi oğlum. Şşt. Şşt. Gel. Come on. Bakalım bugün kimin adına yemleme yapacağız. Tabii inerlerse. Haydi bakalım. Gel. Bakın dostlar. Gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Come on, come on, come on, come on. Aferin size, gelin. Come on, come on. Gel, gel. Hemen yağmur başlamadan. Gel. İki tane soruya atmış, yabancı da olabilir bir tanesi. Gel. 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 Yabancı mı acaba bizim mi arkadaşlar? Tam bilmiyorum. Vallahi yağmura yakalanıyoruz dostlar. Abiler. Ha benimmiş o ya. Yani bizimmiş. Gelin. Gel, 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 gel. Şöyle bir kaldıralım. Arkadaşlar. Haydi. Gel, gel. Gel oğlum. Abiler vallahi billahi. İki elimde ayağımı dolaştı ya. İki. Şöyle. Gel, gel. Come on, come on. Come on. Come.
Gel, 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 gel. Arkadaşlar zor yapıyorum bunu. Gel, gel. Durun bakalım, yem alalım. Ah. Beyler şunları içeri alayım, yağmur başlıyor. Ee, tek elle zor oluyor. Ondan sonra yemlememizi yapalım. Dostlar vallahi içeri aldım. Ee, şöyle göstereyim. Birol kardeşimin günü bugün. Ee, İstanbul'dan, soy ismini bilmiyorum. Ee, onu da canlı yayında söylerse seviniriz. Ee, Birol kardeşim, birim bir milyon, beş milyon, yüz milyon olsun. Senin adına bu canlara yemlemeyi yapacağız. Bakalım eksiğimiz var mı? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Birol kardeşim, birim bir milyon olsun. Ee, Rabbim sana daha çoğunu versin. Ee, inşallah eksiğimiz yoktur. Bugün elli küsur dakikadır. Maşallah uçtular. elli numara arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne yaptı? E, pırıltı verirken o da fırladı gitti. Ben şimdi biraz daha yemleyeceğim. Birol e, inşallah e, Rabbim sana daha çoklarını versin. Yağmur başladı beyler, havaya bakın. E, tam zamanında girdiler. Islansalar çatıda daha işimiz daha zor olurdu. E, ama eksiklerden var mı veya dünkü gelenden yok arkadaşlar, herhalde görmüyorum. Şuna bir bakayım. Bu kaç? Bu değil arkadaşlar. Bunun aynısı. Yani şunun kardeşi yok. on sekiz olabilir arkadaşlar. O yok. Bir tane de sarı boncuklardan yok. Şimdi eksik var mı onu da bilmiyorum. Çok güzel uçtular. Ee, bakalım dostlar. Zaman neler gösterecek. Tabii ki her zaman söylüyorum. Kümesten saldığınız anda, yani şu anda bizim gibi görünüyor ama e, Allah korusun kümeste bile e, başına bir iş gelebiliyor. Saldıktan sonra da artık sizden çıkıyor. E, ve ne diyorlar? Sal geri gelirse senindir diyorlar ya arkadaşlar. Aynen öyledir. E, o yüzden e, bunların düşmanı çok. E, ama bugün bir şeye dikkat ettim. Salarken e, yedi sekiz tanesi çıkmak istemedi. Acaba dedim hani yukarıda bir şeye maruz kaldılar mı o gün? E, o kayboldukları gün. Olabilir arkadaşlar ama yavaş yavaş da elli dakikalara çıkmaya başladık arkadaşlar. Bu doğduğundan beri kuşların ilk defa bu kadar uzun süre havada kaldılar. Ama şu tüye bir bakın dostlar. Neyse, güzel bir video oldu. Ee, seyredenlerin e, şimdiden e, teşekkür ederim seyredenler e, kimler varsa her nerede e, seyredilip izleniyorsak. Arkadaşlar e, canlı yayınlarımıza gelmek isteyen de varsa pazartesi, çarşamba, cuma bekleriz. Hollanda saati sekiz gibi, Türkiye saati dokuz gibi, e, yani Avrupa saati sekiz gibi bekleriz arkadaşlar. Bakın tüyden çıkanlar bayağı güzel olmaya başladı. Evet, bugünkü güzel videomuzda böyle bitirelim arkadaşlar. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.